Ne güzel başlamıştık biz seninle, paylaşmıştık her şeyi. Hani sen hep benimdin, ben de senin. Geride kaldı artık her şey. Gün olur anlarsın, çok acı çektim. Ardına yaralı bir kalp bıraktın. Önce çocuksu gülmem, apansız gitti benden. Sonra da inandım her şey. Acılarla yüreğimi kanattın. Söz vermiştin ama sen beni aldattın. Tanrı hesap sorsun benim için sana. Beni yaktın, yıktın, gittin vefasız. Acılarla yüreğimi kanattın. Söz vermiştin ama sen beni aldattın. Tanrı hesap sorsun benim için sana. Beni yaktın, yıktın, gittin vefasız. Acılarla yüreğimi kanattın. Söz vermiştin ama sen beni aldattın. Tanrı hesap sorsun benim için sana. Beni yaktın, yıktın, gittin vefasız. Acılarla yüreğimi kanattın. Söz vermiştin ama sen beni aldattın. Tanrı hesap sorsun benim için sana. Beni yaktın, yıktın, gittin vefasız.
Soner Arıca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Gayet iyiyim. Ee, buradayım diye mutluyum.
Nerelerdesin?
<laughs> Neredeyim o meşhur soru değil mi? <laughs> Öyle başlar.
Evet, inzivaya mı çekiliyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Yo, ben aslında inzivaya çekilmiyorum. Sadece e, sahneye çıkıyorum her cumartesi aslında. E, hem de İstanbul'un <laughs> göbeğinde bir yerde. E, ama albüm yapmadığım zamanlarda ya da işte geçen yıl tiyatro vardı, konuğun olmuştum.
Evet, evet geldik.
Eğer öyle çok e, spesyal bir çalışmanın üzerinde değilsem e, mümkün olduğu kadar çok televizyonda olmak istemiyorum. <laughs> E,
İstemiyor. Ya popülerliği pek tercih etmiyor musun? Ne bileyim ben, hani ne bir magazin programında gözüküyorsun, hani ne herhangi bir açıklamanı duyuyoruz senin.
hı.
Daha böyle bir hani kendi dünyanda yaşıyormuşsun gibi.
Ya şöyle, e, aslında bence popülerlik kavramını da başka türlü anlamaya başladık son on yıldır.
Hı hı.
E, eğer popülerlik kelimesinin altı şöyle dolduruluyorsa evet, e, istemiyorum tabii. Hani çok hiçbir şey yapmadan, e, ifade ettiğin bir şey olmadan, ortada sürekli e, görünüp e, anlamlı anlamsız bir sürü kelimeyi yan yana getirip <laughs> konuşmaksa evet, böyle bir şeyi tercih etmiyorum.
Onu tercih etmiyorsun.
E, işte şarkı yapmak ya da e, başka bir sanat dalıyla ilgili meşgul olmak, e, kendime eğitim.
Başka neyle sanat dalıyla ilgili?
E, tiyatroda e, sahneye çıktım.
Ha, tiyatro. Ha, onun dışında.
Evet, e, sonra bir kitap yazdım ben. E, tabii kitap <laughs> yazdım derken böyle çok beylik bir şey <laughs> oldu ama e, şimdi ikincisiyle ilgili çalışıyorum.
Aa.
E, biraz daha e, tabii kendimce, kendi belirlediğim sınırlarda hayatın daha derin taraflarıyla ilgilenmeye çalışıyorum. Ama bu şu demek değil. Elbette birilerinin karşısında bu işi yap- yaptığım için popülerlikten zevk alıyorum.
Ama kendi dünyan içerisinde hani o senin için bir çizgi belki de. Hayır, şey okudum ben notlarımın arasında, doksan dokuz depremi seni çok değiştirmiş diye.
Evet, değiştirdi.
Bu ondan sonra bir almış olduğun bir karar mıydı? Yani hani değişim bu yönde miydi?
E, evet doğru. Sadece doksan dokuz depremi değil tabii. E, doksan dokuz depremi belki e, patlama noktasını yarattı ama e, zaten e, meslekte altıncı yılımdı. E, ilk altı yılda işte o hani tanınmanın ve getirdiği her türlü hoşluğu hemen hemen yaşamıştım. Bunun sonu yok yani, e, ne kadar tanınırsan işte daha ülke dışına çıksın şöhretim dersin, daha çok dinleyenim olan, olsun dersin, bitmez bu süreç. E, ama zaten işte e, hem e, deprem e, denk geldi ama işte o zaman e, işte Ferrari'sini satan bilgeler vesaireler böyle e, hepsi de arka arkaya.
Ha.
E, belki e, öyle ama biraz hayattan tam acaba ya başka tarafından tekrar hayatın baksam mı dediğin anda da işte sıkça da senin programında görüyorum, e, çok özel konuklar, e, bir sürü güzel <laughs> şeyler anlatıyorlar.
Biraz spiritüalizme kaydık yani.
Yok Soner, bu yolda devam et diyorum. Yani çok, çok hayatın içinde buluyorum kendimi. Hiç dışında değilim. Ee, inziva gibi algılanması belki şeydir. E, çok altını çizerek söyleyebilirim ki birçok daha e, popüler diye nitelendirdiğimiz kişiden daha fazla sinemaya gittiğimi düşünüyorum. E, daha fazla tiyatro izlediğimi düşünüyorum. E, ama belki gece kulüpleri ve restoranlarla ilişkim biraz daha az olabilir.
Aza indi.
E, bunun da sebebi şu, çok yoğun çalıştım e, ilk yıllarda. Haftanın dört gecesi şarkı söyledim. Belli bir tatmin, e,
Şimdi onu diyecektim. Bir hani o altı yıl çok popüler olduktan sonra, çok popüler olduktan sonra dediğim her yerde sen olduktan sonra bir hayır e, şey oldu mu, bir tatminsizlik başlıyor mu insanda?
hiç mahsur yok. İstediğin gibi söyleyebilirsin. <laughs>
Bir hani mutsuzluk, tatminsizlik, hani daha daha e, dahası ne yani, işte her yerde benim, her yerde şey falan diye.
Şimdi şöyle, ben e, yaptığım şeye asla nankörlük yapamam. Çünkü kendimi ifade ettiğim şey bu. E, evimde de şarkı söylerken, müzik dinlerken de ben o kadar mutluyum ki tek başıma. Yani bunu illaki birinin de görmesi gerekmiyor. O yüzden hani beraberinde gelen şöhretten aman ya demeyeceğim.
Hı hı.
Yalnız tabii son yıllardaki daha sıkıntı verici. İşte bu cep telefonları çıkınca Twitter'lar vesairelerle hani her yaptığın her yerde. Şimdi benim iki kere daha düşünmem gerekiyor bir yere giderken. <laughs> Ama ben e, kesinlikle e, şöhretten, e, onun getirdiği şeylerden e, mutsuz değilim. Çünkü işimin bir parçasıydı tanınmak ve her yerde olmak. Benim belki başka bir şanssızlığım, e, aslında kendimce şansım da bilmeyenler için şanssızlığım. E, adımla değil ama e, işte üniversiteye giderken çok tanınan biriydim çünkü mankenlik yapıyordum.
Doğru.
Yani herkes bana işte o reklamdaki çocuk geçiyor falan diyorlardı. Yani fiziksel olarak beğenilme meselesini çok ilk, çok aş, gerçekten aşmıştım.
Aşmışsın zaten.
Ee, çünkü bunlar insan hayatı hep evre evre oluyor. Yani diyorsun ki biraz beğenileyim, işte beğenildin bitti. Ee, ya da senden sonra birileri daha gelecek beğenilmek üzere.
E tabii ki.
Ha, o yüzden galiba e, insanın hayatta kendini başka türlü konumlandırması gerekiyor diye düşündüm. Bu düşüncemden de hiç mutsuz değilim. Ama zaman zaman işte bu hani neredeydin, yok musun, bıraktın mı gibi.
Buradayım işte ama.
Ya buradayım. Bir de şöyle söyleyeceğim. Bakın ben şunu söyleyeceğim. Eğer müzik hani böyle bu yeni çıkan sistemlerle eyvah azalıyor mu, bitti mi albümler falan ya. Ben o kadar şarkı söylemeyi seviyorum ki şarkı söylemek istiyorum. Bunun para kazanmakla falan da hiç alakası yok. Hani her şey bitse bütün sistem, e, evime zorla doldurup insanlara şarkı <laughs> söyleyeceğim.
<laughs> Düşün.
Söyleyeceğim evet. Yok onu yapmadan olmaz yani.
E tabii o şekilde deşarj oluyorsun. O sen onu seviyorsun. Sonunda yapacaksın.
İfade etme alanın, e, geçen de Çetin Altan'ın bir röportajında okudum. Riker galiba, adını yanlış söylemeyeyim. Şaire şu e, öğüdü vermiş. Şair bir adadayken, hiç kimse yokken bile esecek rüzgara rağmen e, kumsala şiirini yazan kişidir demiş.
Hmm, güzel, güzel.
Çok doğru. Gerçekten çok doğru. Benim şu anda, şu anda evime biri girse <laughs> E, çekmecelerden vesaireden bir sürü şarkı sözü ve şarkı çıkar. Bazısı tamamlanmış, bazısı e, bitmemiş. Bir sürü şarkı çıkar. E, hiç onları şey diye düşünmüyorum ve çoğu da ticari şarkı diye nitelendirebiliriz bile. Çünkü çok duymuşum o gün bir yerlerde yapmışım.
Hmm.
E, ama yok ya tamam bunu ben yazdım ama söylemesem de olur deyip bir yerde bırakmışım. Yani onun şeyi yok. Hani biri sevsin diye yapmadığımdan e,
Kendin için yapıyorsun sonuçta.
tamamen kendim için yapıyorum.
Ha işte.
E, tamamen kendim için yapıyorum. Ama tabii kendim için derken e, seni seven bir kitle oluşmaya başlıyor ve beraberinde yol yürüyor ya. E, salt asla onları şımartmak adına da söylemiyorum bunu. Onlar için de demeyeceğim ama e, şey gibi, ailen gibi olmaya başlıyor ve biraz tabii nasıl aileni üzmemek için bazı şeyler yaparsan o sevdik, seni sevenler için de hani zor durumda kalmasınlar.
Aynen, aynen, aynen.
Ben Soner Arıca'yı çok seviyorum dedim de biri de çıkıp yok ya o da güzel şarkı yapmıyor demesin diye <laughs> biraz daha ekstra özen gösteriyor.
Onu kötü durumda bırakmamak için.
Evet.